Hem maşallah sizin de sohbetinize doyum olmuyor bugün.
Bizim oralarda böyle sessizlik oldu mu? Kız doğdu derler.
Belki de çoktan doğmuştur o çocuk Sarpişkom.
Tabii canım. Büyümüştür, kocaman olmuştur, eşek kadar olmuştur belki de.
Tabii.
Canım bize ne, kim doğarsa doğsun, aa, akışına bırakın. Nurhancığım, annem baban nasıl?
Ha, iyiler Serpil Hanım, selamları var, sağ ol. Biricik bir şey soracağım.
Canım.
Babanın suratı niye asık? Morali mi bozuk, ne oluyor?
Bilmiyorum ki hayatım. Yani ama seninle alakalı bir sorun değildir yani. Çünkü seni çağırmazdı o zaman eve.
Ya bugün bu ışıklarda ne oldu biliyor musunuz? Hı. Arabayla durdum. Bir sürü sokak çocuğu. Bir anda arabanın etrafını sardılar. Abi, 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 abi. Abi ya Rabbim ya. Ya yapıyorlar, yapıyorlar, salıyorlar ortaya ya. Böyle vicdansızlık olur mu?
Haklısın Sarp. O çocuklar bizim geleceğimiz. Onları bu şekilde kullanmak hem ahlaksızlık hem de insafsızlıktır.
Demek çocukları çok seviyorsun delikanlı.
Evet efendim. Yani çocuk mu sevilmez mi?
Benim için de öyle. Dünya çocukların etrafında döner. Onlara zarar verecek olan karşısında beni bulur. Eminim senin için de öyledir.
Evet. Yani Allah izin verir de bir evlat sahibi olursam tabii efendim.
Hale bak ya. Hani babanın gözüne baka baka yalan söylüyor.
Babam birazdan atlayacak üstüne aşkım.
Ben, ben bir şeyler hazırlayayım bari, kim ne içiyor?
Otur da Meryem getirir.
Hayatım, Meryem'in işi var. İşi var.
E, anneciğim ben getireyim o zaman.
Evet annişkocuğum, sen otur, Biricik getirsin.
Ne kadar sen çağırıyorsun, akışına bırakmıyorsun.
Nasıl pozitif olay bir şey bil. Oraya bak. Gözümün içine baka baka yalan konuş.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.